Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri kanalına hoş geldiniz. E, takvimli aşk panomuz için kuş motifini ayrıntılı sesli bir şekilde daha önce anlatmıştık arkadaşlar. E, bugünlerde isim yazabilmeniz için burada kullanmış olduğumuz alfabeyi A'dan Z'ye işlemeye devam ediyoruz. Bugün sırada L harfimiz var. İsterseniz hemen L harfine geçebiliriz. Arkadaşlar harfimizi eğer kullanacağımız ismin başında kullanacaksak istediğiniz yerden başlayarak harfimizi işleyebilirsiniz. Ancak L harfini ortalarda kullanacaksanız bir önceki, bir önceki harfin bitim yerinden sonra bir kare boşluk bırakacağız. Bu boş bıraktığımız karenin sağ alt deliğinden iğnemizi çıkarıyoruz. Daha sonra ipimizin hemen çaprazındaki deliğe batıp ve hemen altındaki delikten çıkarak ilk çarpımızı yapıyoruz. Daha sonra bu sefer ipimizin sol üst çaprazındaki tam çaprazındaki deliğe batıp hemen altındaki delik değil de onun bir altındaki boş delikten iğnemizi çıkarıyoruz ve çarpımızı tamamlıyoruz. Aynı şekilde ikinci sıraya da bir tane çarpı yapıyoruz. Şöyle şu şekilde ve bu çarpıyı tamamlayıp bir alt sıraya geçiyoruz. Üçüncü sıraya da aynı şekilde bir çarpı yapıyoruz. Tamamlayıp bir alt sıraya geçiyoruz. Dördüncü kez çarpımızı yapalım. Tamamlayıp bir alt sıraya geçelim. Beşinci kez çarpı yapıyoruz. Tamamlayıp bir alt sıraya geçiyoruz. Altıncı kez yapıyoruz. Tamamlayıp son kez bir alt sıraya iniyoruz. Bu şekilde alt alta toplamda altı tane çarpı yaptıktan sonra yedinci sıraya iniyoruz arkadaşlar bu şekilde. Buradan sağ tarafa doğru hareket ederek bir tane çarpı yapıyoruz arkadaşlar. Bir. Hemen yanına ipimizin bulunduğu deliğin yine sağ üst çaprazına batıp hemen altındaki delikten çıkarak ikinci çarpımızı yapıyoruz. Aynı şekilde batıp hemen altındaki delikten çıkarak üç.
Çaprazımızdaki deliğe batıyoruz. Hemen altındaki delikten çıktık. dört ve beşinci kez batıp yan yana beş tane bu şekilde çarpı elde ediyoruz. Şimdi bu çarpıları geriye dönüp tamamlayacağız. Bu sefer sol çaprazdaki, sol üst çaprazdaki deliklere batarak çarpılarımızı tamamlayacağız. Dördüncü çarpımı da tamamlıyorum. Son çarpımı da tamamlayıp iğnemi çıkarıyorum ve harfimi tamamlıyorum. Bu şekilde. Bir harfin yapılışının daha sonuna geldik arkadaşlar. L harfimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki harfte M harfiyle devam edeceğiz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.